Çok hızlı gidiyor.
Bakın, evet çok hızlı gidiyor arkadaşlar. İşte.
Bakın böyle burası açılıyor.
Evet. Önü açılıyor arkadaşlar.
Buraları açılıyor.
Evet. İki kapısı da açılıyor arkadaşlar. Orayı ben açayım istersen. İşte arkadaşlar.
Böyle açılıyor. Burası açılıyor.
Evet, müthiş. İşte canavar kamyonumuz arkadaşlar.
Çok manyak bir şey bu.
Bütün ışıkları aktif faal yanıyor.
Arkadaşlar biz buna manyak canavar kamyonu diyelim.
Evet, manyak canavar kamyonumuz işte arkadaşlar.
Ve şimdi bineceğim içine.
Gördüğünüz gibi şimdi Aras biniyor içine ve bakın şimdi nasıl gidecek arkadaşlar.
Oo, arkadaşlar bakın şurada bir tane kilometre var.
İşte canavar kamyonumuz. Evet arkadaşlar, işte içi. <laughs> Bakın navigasyonumuz var. Şimdi çalıştır.
Bakın burada ileri ve geri gitmek için şeyler var.
Evet. Evet, şimdi bakalım test edeceğiz. Bu her yerden geçebilecek mi? Şurası hafif bayır arkadaşlar.
Başlıyor.
Bayır yukarı gidebilecek mi bakalım. O sese bakın. Başlıyor arkadaşlar.
Hadi bakayım.
Of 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 arkadaşlar, evet şu anda başladık. Bayır yukarıyı çok güzel çıkıyor.
Of of of.
Evet. Ben normal yürüme hızıyla yetişemiyorum arkadaşlar, düşünün. Normal böyle koşmam lazım buna yetişmem için.
Çılgın bu.
İşte böyle.
Manyak. Manyak gidiyor.
Evet arkadaşlar, gidiyor şu anda. Evet. Nereden nereleri test etsin arkadaşlar? Yorumlara yazın. Ne yapmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Bu arabayı test edelim. Evet. Evet. Çok hızlı gidiyor. Şu anda test edeceğiz bu arabayı. Evet. Evet, şarkımızı da açtık. Şarkıyı da açalım. Evet arkadaşlar. Gidiyor şu anda. Şuradan bir aşağı insin bakalım. Evet. Evet geliyor. Şimdi testlerimize başlayacağız birazdan. İn bakalım buradan. Evet. Devam ediyoruz. Evet. Şurada bir köpüş var arkadaşlar. Bakalım korkacak mı? Korna çal köpeğe. Evet. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Bir şey diyeceğim. Şuradan geçebiliyor mu? Gel bakalım. Gel şuradan geçebiliyor mu bakalım. Buradan gel. Geliyor. Şimdi deneyeceğiz. Şurada bir alan var engebeli. Bakalım oradan geçebilecek mi?
Baba oraya
Evet. Şimdi geliyor.
Allah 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 Allah.
Bakalım. Şuradan geçebilecek mi? Evet, şuraya git bakalım.
Geçiyorum.
Evet arkadaşlar, engebeli alanı gösteriyorum size. Evet, burası.
İşte buradan gel. Buradan dön. Evet. Dön. Evet, burayı geçmeyi başardı.
Buraya geçmek
Şurada bir tane daha çukurluk var. Bakalım orayı geçebilecek mi arkadaşlar? Tamam. Evet bakalım işte çukurluk alan burası. Bakalım nasıl geçecek orayı. Oo. Evet.
Bakın bakın.
Ve geçti.
Hoppa.
Evet arkadaşlar burayı da geçti. Süper.
Hadi parktan çıkalım.
Evet şimdi parktan çıkacak bakalım. Gidiyor. Gidiyor arkadaşlar, gayet güzel. Her yerden geçebiliyor. Her yerden geçebiliyor. Aras bir gel bakayım. Bir yanıma gel. Yanıma gel. Şuradan geçebilecek mi? Gel. Gel şuradan şuradan şuradan. Şuradan geri gel. Bakalım şuradan geçebilecek mi? Gel bakalım. Gel. Gel. Şuradan çıkabilecek mi bakalım? Parka ama yavaşça. Şuradan.
Hayır hayır.
Oradan çık. Yani çimenleri ezmeyelim değil mi? Evet.
O zaman şöyle çıkmayacağım.
Deneyeceğiz şimdi arkadaşlar. Ama yavaşça çıkman lazım orayı. Şimdi çimenlerden çıkmayı deneyeceğiz. Bakalım çıkabilecek mi yükseklik. Yavaşça git bakalım. Yavaş. Bas gaza. Of. Çıktı arkadaşlar, burayı da çıktı. Evet arkadaşlar burayı da çıktı. Evet süper. Süper. Selam merhaba. Evet burayı da çıktı. Süper. Her yerden çıkabiliyor. Canavar kamyon gördüğünüz gibi hiçbir engel onu durduramıyor arkadaşlar. Selam Cahit. Evet.
Arkadaşlar.
Evet.
Size anahtarını göstereyim bakın.
Anahtarını gösterelim arkadaşlar.
Bak şurada kuş var.
İşte anahtarı gerçek anahtar gibi arkadaşlar. Bakın açma kapama düğmeleri var.
Bakın şuraya da anahtar takıyor şuraya. Bak.
Bakın gerçek anahtar takılma yeri var.
Bakın bakın.
Bakın şimdi.
Bak.
Evet. İşte gördüğünüz gibi.
Gidelim.
Evet arkadaşlar. Bu videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki canlı yayınımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Tamam kapattım babacığım.